Şırnak'ta meydana gelen feci kazanın ayrıntılarıyla Sabah Ajansı devam edecek. Şırnak'ta Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi çalışanlarının bulunduğu kamyonet şarampole devrildi. Kazada beş kişi hayatını kaybetmiş.
Kamyonet şarampole devrildi, kazadan kurtulan olmadı. Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi personelini taşıyan kamyonet Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Yemişli Köyü yolunda sürücüsünün kontrolünden çıkarak bariyerlere çarptı. Çarpmanın şiddetiyle savrulan kamyonet şarampole devrildi. Kazada sürücü Azat Dikmen'le kamyonette bulunan Muhammed Mehdi Altürk, Nurettin Yıldız, Özcan Benek ve Fikret Apaydın ağır yaralandı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıları Şırnak ve Uludere Devlet Hastanelerine kaldırdı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen beşi de hayatını kaybetti.